Merhaba sevgili öğrenciler, ben fizik öğretmeni Belgin Saylam. Bugünkü dersimizde elektriksel kuvvet ve elektriksel alan konularını beraber inceleyeceğiz. Doğada bulunan temel kuvvetlerden biri elektromanyetik kuvvettir. Aynı türden elektrik yüküyle yüklenen cisimler birbirine itme kuvveti uygularken farklı türden elektrik yüküyle yüklenen cisimler birbirini çeker. Yüklü iki cisim arasındaki kuvvet etkileşimi yüklerin karşılıklı oluşturdukları elektrik alanları aracılığıyla gerçekleşir. Yüklerin birbirine uyguladığı kuvvet Newton'un 3. hareket yasasına göre eşit büyüklükte yükleri birleştiren doğrultu üzerinde ve zıt yönde gerçekleşir. Yerkürenin herhangi bir cisme uyguladığı kütle çekim kuvvetinde de olduğu gibi elektriksel kuvvetlerde de yüklü cisimlerin birbirine temas etmesi gerekmez. Temas gerektirmeyen bu kuvvetlere alan kuvvetleri adını veriyoruz. Şimdi burada şeklimizde ikili yük çiftleri görüyoruz. Birinci şekli incelediğimizde artı yüklü iki cismimiz var. Yüklerden biri artı Q1, diğeri artı Q2. Q1 yükünün Q2 yüküne uyguladığı itme kuvveti F12 ile gösterilirse Q2'nin Q1'e uyguladığı itme kuvveti de F21 olsun. Bu durumda bunlar arasındaki ilişkiyi şu şekilde yazabiliriz. F12 vektörü F21 vektörüne büyüklük olarak eşittir. Ancak bunlar zıt yönlü vektörlerdir. Aynı durumu ikinci şekilde ve üçüncü şekilde de görebiliriz. Cisimlerin birbirine uyguladıkları elektriksel kuvvetin büyüklüğü F eşittir K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kare matematiksel bağıntısıyla bulunur. Bu bağıntı yükler arasındaki etkileşimin nelere bağlı olduğunu ortaya koyan deneysel bir kanundur. Şimdi bir soruyla devam edelim. Yükleri bir kulomb olan noktasal iki cisim yalıtılmış ve sürtünmelerin ihmal edildiği yatay düzlemde birbirinden 1 metre uzakta tutulmaktadır. Buna göre A seçeneğinde kuvvetler arasındaki elektriksel kuvvet itme, çekme kuvvetlerinden hangisidir diye soruluyor. Hemen şöyle cevap verebiliriz. Aynı cins elektrik yükleri birbirini iter, farklı cins elektrik yükleri birbirini çeker. Burada cisimler artı yüklü olduğundan yükler arasında itme kuvveti oluşacaktır.
B seçeneğine baktığımızda da B seçeneğinde yüklerin birbirine uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü kaç Newton olur diyor sorumuzda. Bunun için de Coulomb kuvvetini yazalım. F eşittir K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kare matematiksel bağıntısıyla bulabiliriz. Burada K 9 çarpı 10 üzeri 9. Yükler her biri birer kulomb. Dolayısıyla aradaki uzaklık da 1 metre olduğundan 1'in karesi. İşlemi yaptığımızda 9 çarpı 10 üzeri 9 Newton büyüklüğünde bu kuvveti bulmuş oluruz. C seçeneğine baktığımızda da 1 kilogram kütleli cismin ağırlığını göz önünde bulundurarak bu yükler arasındaki kuvvetin büyüklüğünü yorumlayınız diyor sorumuzda. C seçeneği için de şunu söyleyebiliriz. Öncelikle 1 kilogram kütleli cismin ağırlığını bulalım. G eşittir M çarpı G bağıntısına göre kütle yerine 1 kilogram, çekim ivmesini 10 Newton bölü kilogram aldığımızda cismin ağırlığını 10 Newton buluruz. 1 kilogramlık iki yük arasında oluşan kuvvetin 1 kilogram kütleli cismin ağırlığından çok büyük olduğunu burada görebiliriz. Kuvvet G'den çok büyüktür şeklinde bunu ifade edebiliriz. Yalıtılmış sürtünmelerin ihmal edildiği yatay düzlemdeki noktasal K ve L cisimlerinin yükleri sırasıyla artı Q ve artı 36 Q'dur. K ve L cisimleri aralarında D kadar uzaklık olacak şekilde sabitlenmiştir. Buna göre artı Q yüklü üçüncü cisim K cisminden kaç D uzaklıkta serbest bırakılırsa hareketsiz kalır. Burada artı Q yüklü üçüncü cismi K'nın ya da L'nin dışına bıraktığımızı varsayarsak, örneğin şöyle bir noktaya artı Q yükünü bırakalım. Burada artı Q üzerine oluşacak yükleri, kuvvetleri kıyasladığımızda burada K bir itme kuvveti uygularken L de aynı şekilde bir itme kuvveti uygular. Dolayısıyla burada dengeden bahsedemeyiz. Aynı şeyi L'nin dışına da uyguladığımızda yine iki tane aynı yönlü kuvvet elde ederiz. Dolayısıyla cismin dengede kalması durumu burada söz konusu olmaz. Bu durumda cisim KL arasına yerleştirilmelidir. Şöyle bir noktaya artı Q yükünü bırakırsak burada yükün K cismine uzaklığı X kadarsa L'ye olan uzaklığını da D eksi X olarak ifade edelim.
Cisme K tarafından bir itme kuvveti uygulanır. Buna FK diyelim. L de artı Q yüklü cismi iter. Buna da FL diyelim. Bu durumda cismimizin hareketsiz kalabilmesi için FK'nın FL'ye eşit büyüklükte olması gerekir. FK eşittir FL yazarsak burada FK'yı yazalım. K çarpı Q çarpı Q bölü aradaki uzaklık x'ti. X'in karesi. L için yazdığımızda da K çarpı Q çarpı 36Q bölü aradaki uzaklık D eksi X, dolayısıyla D eksi X'in karesi olur. Burada K, Q ve diğer Q ortak, dolayısıyla sadeleştirdiğimizde 1 bölü x kare eşittir 36 bölü D eksi X'in karesi olur. Şimdi her iki tarafın karekökünü alırsak buradan 1 bölü x eşittir 6 bölü d eksi x olur. 6x eşittir d eksi x. Buradan 7x eşittir d x, d bölü 7 olarak bulunur. K cisminden d bölü 7 kadar uzaklıkta bırakılırsa cismimiz hareketsiz kalır. Sürtünmelerin ihmal edildiği yalıtılmış yatay düzlem üzerindeki noktasal Q1 ve Q2 yüklerinin artı Q noktasal yüküne uyguladığı bileşke elektriksel kuvvet F'dir. Buna göre yüklerin büyüklükleri Q1 bölü Q2 oranı kaçtır diyor sorumuzda. Burada F kuvveti bir bileşke kuvvet. Bileşenlerine baktığımızda şu şekilde şurada oluşan bileşeni Fy bileşeni olsun. Şurada da Fx bileşenini görebiliriz. Öncelikle Fy bileşenini yazalım. Fy bileşeni F çarpı sinüs 37'ye eşittir. Coulomb kuvvetini de burada yazacak olursak K çarpı yüklerimiz Q ve Q1. Dolayısıyla Q çarpı Q1 bölü aradaki uzaklık 2D karesini aldığımızda 4D kare buluruz. Fx'i yazmak istersek Fx de F çarpı kosinüs 37'ye eşittir. Buradaki Coulomb kuvveti de Q2 ve Q arasındaki kuvvettir. Burada K çarpı Q çarpı Q2 bölü 2 yük arasındaki uzaklık 3D olduğu için karesi 9D kare. Şimdi bunları birbirine oranlayalım. Oranladığımızda F'ler sadeleşir. Yukarıda sinüs 37, aşağıda kosinüs 37 kaldı. Değerlerini de yerleştirirsek sinüs 37 0,6, kosinüs 37 0,8.
Burada K'lar, Q'lar ve D kareler sadeleşir. Yukarıda Q1 bölü 4, aşağıda da Q2 bölü 9 değeri kaldı. Ters çevirip çarptığımızda 9 bölü Q2 değerini bulmuş oluruz. Sadeleştirdiğimizde yukarıda 3, aşağıda 4 buluruz. Burada 3 ile 9'u sadeleştirirsek 3, şuradaki 4'leri de sadeleştirdiğimizde Q1 bölü Q2 oranını 1 bölü 3 olarak buluruz. Bir de yük işaretlerini kıyaslayalım. Burada artı Q yükü Q1 ile arasında bir çekme kuvveti olmuş. Dolayısıyla Q1 eksi yüke sahiptir. Aynı şekilde Q2 de bir çekme kuvveti uygulamış. Dolayısıyla bu da Q2'nin eksi yüklü olduğu anlamına gelir. Eksi Q1 eksi Q2 yükü yine oranlandığında artı buluruz. Dolayısıyla Q1 bölü Q2 değerini 1 bölü 3 olarak bulmuş olduk. Uzayın herhangi bir bölgesinde bulunan durgun elektrik yüküne etkiyen bir kuvvet varsa o bölgede bir elektrik alandan bahsedebiliriz. Noktasal Q yüklü bir cismin kendisinden D uzaklıktaki artı bir birimlik Q0 deneme yüküne uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğüne Q yükünün D uzaklığındaki elektriksel alanı denir. Elektriksel alan vektörel bir büyüklüktür. E sembolüyle gösterilir ve uluslararası birim sistemindeki birimi Newton bölü Coulomb'tur. Biz Q0 deneme yüküyle artı Q arasındaki kuvveti yazmak isteseydik K çarpı Q çarpı Q0 bölü D kare matematiksel ifadesini bulacaktık. Ancak Q0'ın artı bir birimlik yük olmasını istiyoruz. Dolayısıyla burada her iki tarafı Q0 değerine böldüğümüzde şuradaki Q0'ların sadeleştiğini düşünürsek burada elektriksel alanı K çarpı Q bölü D kare olarak bulmuş oluruz. Aynı zamanda elektriksel alan birinci taraftaki denklemde de görülebilir. Dolayısıyla burada da F bölü Q0 olarak bunu yazdığımızda kuvvet birimimiz Newton, yük birimimiz Coulomb. Dolayısıyla elektrik alanın birimi Newton bölü Coulomb olarak görebiliriz. Yükleri artı 90Q ve artı 60Q olan kürecikler yalıtkan düzleme sabitlenmiştir. K noktasının konumu yükleri birleştiren doğru parçası üzerinde gösterilmiştir. Buna göre K noktasındaki bileşke elektrik alanının büyüklüğü kaç KQ bölü D karedir?
Soruyu daha kolay ifade edebilmek için artı 90Q olan yüke Q1, diğerine de Q2 diyelim. K noktasında artı 1 kulompluk yük olduğunu varsayarsak, burada oluşan elektrik alanları bulursak Q1 yükünün elektrik alanı bu yönde E1, Q2'ninki de diğer yönde E2 olarak bulunur. Bizden bileşke elektrik alanın büyüklüğü istenmiş. Öncelikle E1'in büyüklüğünü bulalım. Burada K çarpı 90Q bölü aradaki uzaklık 3D, karesini alırsak 9D kare olur. İşlemi sadeleştirdiğimizde 10K Q bölü D kare buluruz. E2'yi bulmak istediğimizde K çarpı 60Q, aradaki uzaklık 2D olduğu için karesini alıyoruz. 4D kare. İşlemi sadeleştirdiğimizde 15K Q bölü D kare olarak buluruz. Şimdi bileşke elektrik alanın bulalım. Burada E1 ile E2'nin vektörel olarak toplamına bakacağız. Yalnız yönler zıt. Şu şekilde ifade edelim. Bu yön artı x, diğer yönde eksi x olarak gösterelim. E1'i bulurken E1 artı yönde 10K Q bölü D karedir. E2 ise eksi x yönünde olduğu için eksi 15K Q bölü D kare olarak bulunur. İşlemi yaptığımızda elektriksel alanın bileşkesinin büyüklüğü buradan eksi 5K Q bölü D kare olarak bulunur. Bu da şu anlama gelir. Elektrik alanının büyüklüğü 5K Q bölü D karedir ve yönü de eksi x yönündedir. Bir başka sorumuzda da yükleri Q1 ve Q2 olan sabitlenmiş iki cisim yalıtılmış yatay düzlemdeki konumları şekildeki gibidir. Q1 yükünün K noktasında oluşturduğu elektrik alanının büyüklüğü E'dir. Buna göre K noktasındaki bileşke elektrik alanının büyüklüğü kaç E olur? Burada ikizkenar bir üçgen görüyoruz. Dolayısıyla şu iki kenar birbirine eşittir. Bu kenarları ben D uzunluğunda yazmak istiyorum. K noktasında da artı 1 kulompluk yük olduğunu varsayalım. Çünkü bize K noktasındaki bileşke elektrik alan sorulmuş. Burada Q1 yükünün K noktasındaki elektrik alanını bulalım. Bu değere E diyoruz. E K çarpı Q bölü D kare diyebiliriz. Buradaki elektrik alanın büyüklüğü de şu şekilde bir itme kuvveti sayesinde oluşur. Burada elektrik alanın yönünü de şu şekilde çizebiliriz. Şuradaki açı 120 derecedir. Şimdi eksi Q yükünün K noktasındaki elektrik alanına bakalım. Buna da E üssü diyelim. E üssünün yönünü çizelim. Burada bir çekme kuvveti oluşacağından dolayı elektriksel alan bu yönde oluşacaktır. E üssü vektörü. Değer olarak K çarpı Q bölü D kare eşittir. Bu da aynı şekilde Q1 yükünün K'da oluşturduğu elektriksel alan büyüklüğüne eşittir. Yani E kadardır. Şu aradaki açı bu durumda 60 derece olur. Şöyle tekrar çizdiğimizi varsayarsak E vektörü, E vektörü ve aradaki açı 60 derece. Bileşkeyi aldığımda bu değer kollar eşit ve aradaki açı 60 derece ise bileşke buradaki E'lerden birinin kök 3 katına eşit olmalıdır. Eşit büyüklükte kare bölmelere ayrılmış yalıtkan düzlem üzerindeki Q1 ve Q2 yüklü noktasal cisimler şekildeki gibi tutulmaktadır. Yüklü cisimlerin K noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alan E'dir. Buna göre yüklerin büyüklükleri Q1 bölü Q2 oranı nedir? Burada E bileşkesini görmekteyiz. Bunların bileşenlerini çizdiğimizde şunu E2 ile diğerini de E1 ile gösterebiliriz. Buradan E1 K çarpı Q1 bölü 4, çünkü 4 birim var. 4'ün karesine eşittir. Burada K çarpı Q1 bölü 16 ifadesini görürüz. E1'in büyüklüğünü de buradan 4 olarak gördüğümüzde K çarpı Q1 64'e eşit olur. E2 için yazdığımızda da K çarpı Q2 bölü arada 2 birim var. Dolayısıyla karesi 4 yapacak. Dolayısıyla K çarpı Q2 bölü 4 buradan 2 birime eşit olduğundan 2'ye eşit diyorum. K çarpı Q2 eşittir 8 olur. Her iki tarafı oranlayalım. Oranladığımızda 64 ile de 8'e oranladığımızda Q1 bölü Q2 değerini 8 olarak buluruz. Ancak yük işaretlerini de kontrol edelim.
Şurada artı 1 kulompluk yük olduğunu varsaymıştık. Dolayısıyla burada bir çekme kuvveti oluşmuş. Bu durumda Q1'in yükünün eksi işaretli olması gerekir. Q2 ise artı 1 kulompluk yüke bir itme kuvveti oluşturmuş. Bunun da artı Q artı yüklü olması gerekir. Buradan Q1'i eksi Q2'yi artı yüklü bulduk. Buradan işlemimizi tekrar düzenlersek oranı eksi 8 olarak bulmuş oluruz. Evet, sorumuzda yalıtılmış düzlemdeki K ve L noktasal parçacıklarının yükleri sırasıyla QK ve QL'dir. Yüklerin yakınında başka elektrik yükü bulunmamaktadır ve yüklere ait elektrik alan çizgileri şekilde verilmiştir. Buna göre yüklerin büyüklükleri QK bölü QL oranı nedir? Elektrik alan çizgileri artı yüklü parçacıktan çıkıp eksi yüklü parçacıkta son bulur. Buna göre K parçacığı eksi, L parçacığı da artı yüklü olmalıdır. Yüklü bir parçacıktan çıkan ya da yüklü parçacıkta son bulan elektrik alan çizgi sayısı parçacığın yük büyüklüğüyle doğru orantılı olarak çizilir. Şekilde K'da 12 tane, L'de de 4 tane çizgi var. Şimdi bunları QK bölü QL olarak yazdığımızda 12 bölü 4, ancak K'nın işaretinin eksi olduğunu biliyoruz. Bu durumda bu sayıları oranladığımızda eksi 3 oranını bulmuş oluruz. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde elektriksel kuvvet ve elektriksel alan konularını inceledik. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.